Arkadaşlar bomba sıkıyorlar arkadaşlar, çabuk olun. Evet hadi sıkın. Puh, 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 puh. Lav. Ay Çeko ne yapıyor lav Çeko? Benim adım Lukaku. Hiç kimse şey yapmam. Bahane. Dövüşten oynamam. Puh. Lukaku eğlendi. Piu. Ana Lukaku öldü. Vur vur. Puh. Lo. Amca. Ayıp olmuyor ama. La ne ayıp olması ya, beni oldurma. Hey kanka, senden abone olmayı istiyorum. Abone olmanı istiyorum. Bildirimleri açmanı istiyorum. Bunlar seni çok fena, bunlar seni çok fena etmez. Lütfen abone olmayı, abone olmayı yap. O zaman Luka, o zaman Lukaku iyileşti. Hadi o zaman ne attınız mı? O zaman adamsınız. Hadi o zaman video geçelim.
Abin, abin ödevi yap, ben yatacağım.
Ya.